Ya ben e, Palu'ya da gittim. Ve Pay e, istasyon yakında çay evi var. Orada insan bana her insan yardım çok nazik, kibar, kibar.
Ya bir çay vermedik biz bu adama ha.
Hmm, çok kibar o insan. Ben iki gün e, sahil e, parkta çadır
Oğlum zaten suyun yere adama bir çay ısmarladı.
Evet.
yaptım. Ve orası tarihi eseri e, küçük cami,
Ayfer.
Küçük cami.
harabe ve hamam ya da var.
Kızıma bir çay niye ısmarlamışsın sen?
Ya su verdim zaten, çay da içine şey de.
Ve kilise var. Kilise. E, e, Palu kale.
Bizimkilerin beleslerinin hiç yüzüne bakmışsınız bunu.
Peki oralı yazardı, e, yazılı kaya.
Oğlum kayıt yapıyor adama kayıt yapıyor.
Ben sadece yazılı kaya bulunmadım.
Bir karton bardaktan çay ver ha.
<laughs> Biraz zor.
<laughs>
Bisiklete zor. Peki orası çok güzel.
Aynen.
Ah, sahil.
Palu'nun insanı nasıl? İnsanı nasıl?
İnsan on numara.
On numara.
On numara. Genellikle Türk iyi. Peki ben doğu tarafından geliyorum. Doğu Anadolu. Bazen çocuklar bana taş atıyor.
Aa.
Hı, çocuk veya gençler.